Selamun Aleyküm arkadaşlar. Benim adım Cengiz Özdemir. Yeni yeni videolar çekmeye çalışacağım. Konularım çoğunlukla İslam üzerinde olacak. Şimdi bugün hadisler üzerinden konuşmak istiyorum. Çoğu yerde takip ediyorum. Hocalar olsun, işte insanlar genelde hadis üzerinden, fıkıh üzerinden anlatmaya çalışıyorlar, yorum yapmaya çalışıyorlar. Buraya kadar sıkıntı yok, eyvallah. Yalnız benim dile getirmek istediğim konu, Kur'an-ı Kerim var iken bu fıkıhlar, yani fıkıh kitaplarından alıntılar, devamlı hadislere yönelmeler, bunun üzerinde yapılan tartışmalar. İşte efendim Kur'an-ı Kerim'de her şey yazmıyormuş. Onun yüzünden işte fıkıha bakmak gerekiyormuş, hadislere bakmak gerekiyormuş. Bir kere buradan gözden kaçırılan bir ayet var herhalde. Onu dile getirmek istiyorum. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuş. Biz bu Kur'an-ı Kerim'de hiçbir şey eksik bırakmadık. Sadece kıyamet vakti bizim yanımızdadır diyor. Yani ilk önce bunu ele alırsak demek o ki Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de her şeyi yazmış. Ve Kur'an-ı Kerim evrensel olduğu için, yani kıyamete kadar da hükmü geçeceği için onun içinde her şey yazılıyor. Şimdi burada bu noktaya da şu noktaya da değinmek istiyorum. Eğer bir insan derse ki Kur'an-ı Kerim'de şu veyahut da bu yazmıyor derse, bu ayete göre yanlış konuşmuş olur. Ve Allah korusun bilip bilmeden ayetleri inkar etmiş olur. Allah korusun. Ayrıca hadisler konusunda işte Peygamber Efendimizin şöyle hadisi vardı, şöyle hadisi vardı, böyle hadisi vardı diye yorumlar yapılıyor. Burada da madem hadisler üzerinden gidiyoruz, bir hadiste ben söyleyeyim. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuş. Benim hadislerim Kur'an-ı Kerim'e uymuyorsa o benden değildir. Yani Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'e uymuyorsa o hadis benden değildir demesi, aynı şekilde Cenab-ı Allah da Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet diyor. O diyor, yani Peygamber Efendimiz için o kendinden bir şey söylemez. Şimdi bakın, hem hadis hem Kur'an-ı Kerim'i yan yana getirdiğimizde ikisi de birbirine uyuyor.
Peygamber Efendimizin söylediğiyle Kur'an-ı Kerim'de geçen ayet birbirlerine denk. Peygamber Efendimiz diyor ki Kur'an'da geçmeyen benden değildir. Cenab-ı Allah da diyor ki o kendinden bir şey söylemez. O halde hadisten yola çıkılırsa eğer, yani bir tek hadis üzerinden yorum yapılırsa bu yanlış olmuş olur. Yani demek istediğim şu: eğer bir yerlerde hadisler konuşuluyorsa bunun önceliği Kur'an-ı Kerim'in içinde geçip geçmediğine bakılması gerekiyor. Ki tekrar ediyorum, Cenab-ı Allah'ın dediği ayet-i kerimede biz bu Kur'an'da hiçbir şeyi eksik bırakmadık. O halde anlatılan hadisler Kur'an-ı Kerim'de geçmiyorsa bunun hükmü yoktur diye, bu da benim yorumum. Şimdi tabii ki herkes başka, başka düşünebilir, farklı düşünebilir. Bunun arkasına da fıkıhları ele alabilirler. Bu fıkıh konusunda da arkadaşlar benim düşüncem şöyle. Her insanın farklı bir yorumu vardır. Yani bir şeyi okursunuz, birisi farklı anlar, diğeri farklı anlar. Herkes kendi yorumunu o anki duruma göre, o anki hissiyatına göre yorumlayabilir. Ama bizim tek bir kitabımız var. Yani en son gelen hüküm kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Ve Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de dediği gibi hüküm ancak Allah'ındır diyor. O halde fıkıhlarda geçen yorumlar yanlıştır demek istemiyorum ama bunların da yine Kur'an-ı Kerim'de geçerliliği olması lazım. Ki Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Biz bu kitabı, yani Kur'an-ı Kerim'i, biz bu kitabı herkesin anlaması için gönderdik. Size, yani bize doğru yol üzere anlaşılsın diye gönderildi. Demeksen burada anlaşılmayacak da bir nokta yok. Şimdi bazı ayetler muhkem ayetler, bazı ayetler müteşabih ayetler diye geçiyor. Tamam, bunlardan bir kısmı gizli, bir kısmı açıktır. Gizliden mana ise onun yorumunu yapmak zordur. İşte burada tamam evliyalar, işte hocalar falan devreye girer. Onun arkasındaki araştırmalar, işte o dönemde neler yaşandı da nelere göre o ayetler geldi. Bunun araştırmaları yapılır. Bunun üzerinde yorumlar, fikirler yapılabilir ama yine de Kur'an'ın çizgisinden çıkmadan. Yani şunu demeye çalışıyorum. Hiçbir hoca ve hiçbir zamanın devrin imamları Kur'an-ı Kerim'in dışına çıkmadan yorum yapması gerekiyor.
Bu fıkıhlar üzerinden şöyle bir şey de bir rivayet de anlatmak istiyorum. Hazreti Ali döneminde işte sahabelerden veyahut da orada yaşayan insanlardan bazıları işte şöyle duydum, böyle duydum, Peygamber Efendimizin hadisi şöyleydi, böyleydi, işte biz böyle biliyoruz, şöyle bir yorum vardı falan derken Hazreti Ali oradaki cemaati tembihleyip bütün bildiklerinizi, duyduklarınızı nerede yazıyorsa bulup getirin diye emir veriyor. Hazreti Ali'nin halife olduğu döneminde. Ve herkes toparlıyor işte o zamanlar kağıt parçaları falan ne varsa artık derilerin üzerine yazılmış. Bütün insanlar orada bulduklarını getiriyorlar. Ve Hazreti Ali şöyle söylüyor. Muş. Eğer diyor sizin o yazdıklarınız doğruysa ben diyor Kur'an-ı Kerim'i yakacağım. Ama eğer Kur'an-ı Kerim'in hak olduğuna inanıyorsanız siz o bulduklarınızı o deri üzerinde kağıt parçacıkları yakacaksınız emrini veriyor. Ve tabii ki ne oluyor? Deri üzerine yazılanlar ve kağıtlar yakılıyor. Anlaşılacağı üzere Kur'an-ı Kerim üzerine başka yok. Bütün yorumlarımızı, bütün hadisleri ve fıkıhta yazılanları yorum yapan hocaların kaynağı Kur'an-ı Kerim olması lazım. Yani hiçbir sağlı sollu olmaması gerekiyor. Tek bir çizgi üzerinde olması gerekiyor ve söylenen, bulunan hadisler veyahut da yapılan fıkıhtaki yorumlar Kur'an'a uyması lazım. Yani çok basit bir örnek vereyim. Onu da inşallah bir dahaki videolarda anlatırım. Sırat Köprüsü. Sırat Köprüsü işte üzerinden geçilecek de günahı olanlar işte düşecek de veyahut da kurban bayramlarında hayvanını büyük alanlar işte sağlam büyük hayvan alıp da onunla beraber Sırat Köprüsü'nün üstünden geçecek diye yorumlar. Arkadaşlar böyle bir şey Kur'an-ı Kerim'de yok. Sırat Köprüsü diye bir kelime kavram yok. Sırat-ı Müstakim vardır, evet. Ve Sırat-ı Müstakim de dosdoğru yoldur. Sırat-ı Müstakim'in sonunda ben varım diyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de. Yani dosdoğru yol üzerinde gittiğimiz Sırat-ı Müstakim'in sonunda Allah var. Ve varacağımız nokta orası. Teslimiyetimizden, takvamızla varacağımız nokta dümdüz yol üzerinde, Sırat-ı Müstakim'in üzerinde varacağımız nokta Allah'tır. Sırat Köprüsü diye bir şey yoktur.
Arkadaşlar, demek istediğim bu. Kavramları, hadisleri, fıkıhları Kur'an'a göre yorumlayalım. Buradan da tekrardan dileğim herkes açıp Kur'an'ı kendisi bir araştırması gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.